Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün, yan, bugün yanında Umut yok. Maalesef. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Sonu kötü. Baştan küçük kötü oldu. Ama neyse boşver. Ben onu hallederim sonra. Ya da halledemem maalesef, böyle kalacak. İşte dediğim gibi bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda maalesef ben tek bu sefer. Ne Umut var ne bir şey var. Çünkü Umut P U B G Mobile oynayamıyor. Ama onun yaşı küçük. Yani zaten ben oynatmam çünkü yani böyle dövüş oynayan oyuncu kaybediyor, ağlıyor, deliriyor, deliriyor. Neyse hemen maçımıza girelim. Klasik mod. Şimdiden söyleyeyim, ben maçlarda böyle pek yani iyiyim ama pek yani pro sayılmam yani millet gibi. Açılsın geliyorum. Kullanırım. Evet, oyunumuza girdik. Şöyle atlayalım bir. Ben farmı daha çok seviyorum, çiftliği. Sesli sohbet aç. Açmıyorum hiçbir şey. Bu arada az ses gelebilir. Kusura bakmayın yani. Bana TikTok giriyor. Bu sıralar kimsenin vazgeçemediği şey. Gerçi ben artık vazgeçtim. Ben atlıyorum geliyorum ya. Uzun sürecek. Evet indik, inerimiz hatta bunu bulduk. Her videonun dediği gibi azıcık kasabilir. Çünkü hem ekran kaydedici açık hem de yani internet açık. Normalde ekran kaydedici açık olmadığında rahat rahat hiç kasmıyor. Normalde zaten şimdi düzgün gidiyor ama yani ısınınca kasıyor bazen. Çünkü iki uygulamada aynı anda açık yani. Hatta internet yerini de sayalım. üç hop. Çatışma oldu, erkenden ayırdık. Yok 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 yok, ben seni hiçbir yere salmam. Evet. İlk kerizimizi avladık. Bunun yerine bunu al. Şunları bırak şöyle, tamamdır. Şimdilik tamamdır ama yani daha şey, daha seri, daha güzel, daha ım, bir şeyler bulmalı işte ya. Ya şurada bir M dört yüz yok mu ya? M dört yüz arıyorum. M dört yüz. M dört yüz arıyorum. M dört yüz.
Kaldırın elleri, indirin. Bir kaldırın elleri, bir indirin bakayım hadi. Evde kimse de yok ya. Çıkmak istiyorum. Şunu alalım, ne olmaz yani. Ben tabancaları normalde almam. Varsa alırım. Hep alırım yani. Hiç yalan atmayayım. Alırım. Çünkü ne bileyim ben. Bunların şey bittiğinde, mermisi bittiğinde tabancaları kullanıyor şu. Hmm, ben şey açmamışım. Elementler vardı ya. Ruh kristalleri falan. Onu açmamışım. Aman neyse. Eğilelim. Şimdilik bir şey yok gibi. Hadi bakalım. Hop. Çok seri ve dikkatli oynamamız lazım. Şöyle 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 hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Ben bir durdurayım. Buralar, buraları lootlayayım. Çıkanları size göstereyim yani. Evet, oraları lootladım ya. Sadece o kadar ev lootladım yani. Bir şu altta gördüğümüz M dört yüz on altı çıktı. Zaten onu seviyorum ama onun yani böyle seri atanı var. Onu seviyorum abi. Bir de iki üç herkes çıktı, bu kadar basit. Bu kadar basit. Daha da zorlaştırmayalım olayları dediler. Bir de araba buldum. Geliyorum. Geziyorum. Umut yok. Burada bak şimdi. Hani dedim ya size. Umut kaybettiğinde ağlıyor. Burada Umut A V M ile vurmuşlar zannedin oyunda. Bir hayal edin bakalım, yorumlarda bekliyorum. Ben açıkçası merak ettim ne düşündünüz. Yorumlarda bekliyorum. Abi ilk leşimizi aldık ama devamı yok ya, bu leşin devamı yok. Adam arıyorum, adam yok. Yok işte. Adam mısınız lan siz? Abi ya depolama bitti. Çantam doldu.
Oğlum anan yarın bir gidecekmiş.
Çantam doldu arkadaşlar.
Yarın annem bir gidecekmiş.
Gidiyoruz şu an.
Şimdi alan orada olduğuna göre ben bu tarafa gidiyorsam hmm, kesin shelter'a gitmeliyim. Bir orayı yoklayalım gelelim yani. Alan nereye gidecek hiç belli olmuyor. Ben gideyim geleyim, gideyim geleyim. Evet, shelter'a yaklaştık yaklaştık. Bayağı bir yaklaştık ama benzin katmayacağım. Önemli durum değil şu an. Beni daha çıkar yeter. Beni daha çıkar yeter. Sen daha tamam. Shelter. Allah. Şu an kafam karıştı benim. Abi buradaki mağara girişini arıyorum. Abi eminim burada bir mağara girişi olduğunda ben. İlla ki o benzini kattırtacaksın değil mi bana? Ya biz nereden giriyorduk? Şu yollara falan bakalım. Burası avcılarla dolu mekan. Yani en azından ben öyle diyorum. Hiç uğraşmayalım. Hiç. Kendimizi risk atmaya değmez. Daha bile şap ölecek adam mıyım ben ya? Kendi kaşınmadı mı? Kendi kaşınmadı mı? Şu an bana söyle. Yorumlarda belirtiyorum. Adam kendi kaşınmadı mı? Ben güzel güzel gidiyorum. Sana çatıyor muyum lan? Allah Allah. Bize üçüncü seviye çanta. İyi ki öldürmüş lan adam. Ama yani ben ona çatmadım ama durduk yere öyle sataştı. Sonu lobi. Ya şu girişi bulsak. Ben bulayım geliyorum ya. Arkadaşlar girişi bulamadım. Zaten benzin de bitti. Fazladan benzinim yoktu. Bir tane vardı, onu da kullandım. Yani. Dağın tepesinde beni bıraktı. Şunu bir iptal edelim. Belki bir çakal olabilir.
Hmm. Kimse yok, hadi çıkak ya. Ama bir yer işaret, bir yerimizi belirtelim, dur. İyi. Ben böyle silahla hep yer belirtiyorum, adam çekiyorum, adamlar geliyor, ben vuruyorum. Ya abi araba ta oraya mı konur ya? Uf. Ben alıp gideyim şunu. Kaptık arabaya, bastırdık gidiyoruz. Şimdi şu köprüden geçip köprünün üstünde pusu kurmayı düşünüyorum. Aslında bir düşünüyorum, bir düşünmüyorum. Bir tehlikeli, bir tehlikesiz. Karar veremedim yani. Tam çıkayım derken adam biri beni görse arkalasa. Olur, mümkün. Ama ben çıkıp adamlara saldırsam, sonra adamlar benim yerimi görse, orada kaçacak bir yer kalmasa, ben ölsem, o da mümkün. Yani anlayacağınız her türlü şişleneceğiz.
Şu anda yüklemeye başladım sen oradan.
Hayır. Yani her türlü şişleneceğiz. O yüzden ben şöyle bir yukarı çıkayım. Ya yok artık ama ya. Ben yukarı çıkayım geliyorum, yine sinir oldum. Arkadaşlar çıktım. Ama keşke düşmeseydim. Şu an benim olacağım yerde bir tanecik şerefsiz keskin nişancı var. Bakın oradan gidiyor. Ben bulaşmayacaktım ama gördüğünüz gibi. Ya abi ben bulaşmıyorum, onlar bana bulaşıyor. Ben bulaşmıyorum, onlar bana bulaşıyor. Ben deli oluyorum, psikopata bağlıyorum abi, bu ne ya? Hayır, adamlar nerede olduğunu bari görsem. Şöyle teker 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 yavaş yavaş. Çok belliyiz şimdi burada ya. Bir dur bakayım. Abi çok tehlikeli ya. Çok tehlikeli adam. Adam yukarı çıkmıştır. Benim arabama ulaşmam lazım.
Dedi Erçek. Efendim? Senin yaş kaç? Yaş kaç? Yaş kurudu benim. Yaş kurudu. Yaş yok artık. He. Başka yerlere de kurudu mu? Evet, evet, evet. Hadi git. Ne olsa aç yazar Allah Allah. Gevşek gevşek.
Ya abi ne oluyor?
Sanki kıyla görmüş gibi Allah Allah.
Bitti. Ya dedim ben yukarı çıkmıştı bu diye ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için de kanalımıza abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki bu tarz videoda bu tarz videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.